Merhaba arkadaşlar, Tanımsız Oyunculardan ben Eren ve bugün sizlerle FIFA16 oyuncu kariyere başlıyoruz. Adımız Ömer Tarık. Nedeni LoL videosu çeken biliyorsunuz Ömer Tarık arkadaşımız var. Ömer ikinci Tarık. Açıklama bölümünde okursunuz zaten. İşte onun adını yaptım kankam diye. Galatasaraylı diye Galatasaray'a gittim. 13 Nisan'da doğduğunu düşünüyorum. Tam emin değilim ondan. Ama sorarım ben ona. İşte sonra forvet, ortada hedef oyuncu, sağ ayaklı mı onu da bilmiyorum. Sağdır ya herhalde. Söyler zaten o. Bakalım daha başka bir şeyler var mıdır? 9 numara mı? 31 isterdi de. <laughs> Şaka şaka. İyi böyle 175 santim, 70 kilo, zayıf, sağ ayaklı bir oyuncu oluşturduk ve geçelim Galatasaray kadrosuna yeni kan Ömer Tarık. Evet, ben ona Ömer diyeceğim kısaca. Karşım derdim de şimdi hoş olmaz. <laughs> Neyse.
Welcome you to this pre-season tournament for the Champions Trophy.
Şampiyonlar Kupası El Libertador'da maçımıza geçelim.
We start stage one match.
Emre Çolak.
It's a prestigious tournament in terms of pre-season.
Evet, 9 numaralı formasıyla Ömer.
So these teams involved will certainly be
İki gidiyoruz ha. Ben Pro'da da oynayabilirim yani.
Left back there.
Çok zor gelebilir. Gör bizi aradan. Offside'ın anasını siktiniz. Doğru düzgün yerde atan lan.
The run Saturday.
Biz ne zaman istiyoruz, siz ne zaman atıyorsunuz? Falan İngiltere falan.
Yes.
Amık malları.
And here's the shot. It's in for the goal.
Bravo.
So the first goal, it's 1-0.
Hadi. Hadi. Ay ebenin amı. Ya.
To make
Amına kodum, niye güzel pas atamıyorsun? Harika hareketler yapıyorsun. Pası geldinmiş. Alıyorsunuz. Evet arkadaşlar. Fena değil ha, iyi kötü mötü dememiş. Aferin. Aferin Hamza sana. Senin için kiralama teklifi arkadaşlar. Bakıyoruz. Bu nedir? Mahalle takımı abisi. İyi bir takım çıksın. Tam kiralıkta iyi takım çıkmaz. Şu maçı yapmayacağım arkadaşlar. Biz gitmek istiyoruz. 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 <laughs> River Plate'le abi siz de gitmişsiniz. En kazık dostluk turnuvasını seçmişsiniz. İyi. Reddettik yani. Biz ettik biz. Oo, kiralama teklifi. Ha, bunlar İngiltere'de falan değil, United olduğuna falan bakmayın arkadaşlar. Şey onlar Avustralya'dan, İrlanda'dan falan işte. Hadi. Hadi abisi ya. Ha. River Plate maçına geçeceğim. Gruptan çıkamayın.
Ya çıkmışlar, tövbe estağfurullah. Ha, kiralama teklifi. Motor hayır. Abi mahalle takım bunlar. Sokak takım işte. Hayır, verirsin. Ama iyi takım. Avrupa'dan olsun. Hadi oh. Bu kim? Charlton Athletic. Bilemiyorum. Hayır. <laughs> Neden hayır diyorsun? İngiltere'den de Championship'ten olsa var ya çok iyi olur ha. Finale çıkalım. Finale oynayacağım. Yenildik. Şampiyonlar Kupası. Ne yazık ancak ya of, bana ne ya. Gideceğiz abi zaten takımdan. Kiralama teklifi o yemen. 8 veriyorsun ya, ben ondan reddediyorum. Normalde 10 veriyor. Para işimize yaramıyor biliyorum da. Hava oluyor işte. Yani. <laughs> Evet bakıyoruz. Hadi. Yok gelmiyor. Hı. Senin için kiralama teklifi eyvallah. Sturm Graz. Hangi ülkeden bir bakalım. Sturm Graz. Güzel. <laughs> Diğer ligler. Abi böyle de ben bulamam ki. Buradan mı? Almanya 2. ligden falan sayılır. Değil. Arkadaşlar Almanya'dan falan değil. Almanya'daki kulüplere benzettim. Hayır o zaman. Ya iyi bir takım gelsin. İngiltere'den, Championship'ten, Middlesbrough'dan. Evet arkadaşlar bir tane daha gelmiş. Dündüf FC. Ben Barcelona FC sanıyorum. Ya korktum. Barcelona B takımı falan sandım. Akhisar İstikrarlı falan. Akhisar falan öyle Türkiye'den teklif gelsin ya. Hadi o. Of, Motorwall. Oğlum parayı çoğalt da teklif yap. Aynı parayla teklif yapıyor. 15.000 verin direkt gideceğim. Aa, Gaziantep seven azmış. Gaziantep'e bir gitsek. Bernard. Ya İngiltere'den şimdi gidesin var da bilmiyorum ya. İyi değil. Boş verelim. Daha iyi kulüplerden gelir. Orta sıralara Kayseri adamsınız lan. Bakalım arkadaşlar. O Doncaster United. Gidelim arkadaşlar. Neyse İngiltere'den onu biliyorum. İngiltere'nin en düşük liginden falan da olabilir.
Sıkıntı yok. Bakalım. Cup değil, One Cup. Evet iyiymiş, tamam. İlk maçımız kupa maçı olacak. Tabi oynatırsa hocamız. Hoca oynat bak. Karşım dedim ben sana hoca. Helal. Evet, bunu ikinci bölümde yapacağım. Takıma hoş geldin. Hoş bulduk abisinin gülü. 20 gol. Oo, o kadar mı kötü lan <laughs> liginiz? 20 gol arkadaşlar. Çok iyi, bu kalsın ya, arada bakarım. Gazım olur. Takvime de bakalım ve bölümümüzü bitirelim. Aynen, bu Futbol Lig 2 en düşük İngiltere Ligi. Oh, Futbol Lig 1 aynen, Vegan falan burada. Championship değil de Futbol Lig 1. Aynen arkadaşlar. Championship'e çıkacağız oradan. Oo iyi, yolumuz var da. Bu sezon zor biter. Ama bitireceğiz arkadaşlar. Bölüm başı. Mesela ikinci bölümümüzde kaç maç? 1, 2, 3, 3 veya 4 maç yapacağım. Hemen bitsin bunlar ki ikinci sezonumuza geçelim. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve kesinlikle abone olmayı unutmayın.